Fatih'in liderlik ve taktiksel özellikleri açısından onu yetiştiren hocalarından aldığı bilgeliğin yanında farklı mistik bir ilahi gücü var mı? İsterseniz başlayalım.
Güzel, farklı mistik bir ilahi gücü var mı? Aslında çok doğru bir soru bu. Fatih'ten bahsederken çoğu zaman şu yakıştırmayı kullanırım. Hakikati arayan bir derviş misali Fatih. Hayatın her devrinde, ilimde, bilimde, fetihte ve saltanatında her zaman hakikati arayıp hakikate doğru yürüdüğü noktada Fetihler Sultanı unvanıyla şenlenmiş. Yani herkes bir isimle doğar dünyaya. Kimi Mehmet olur, kimi Ahmet olur, kimi Alparslan olur. Ancak isminin önüne konulacak sıfatı hayatı boyunca yaşadıkları hakikate ulaşma noktasındaki yürüyüşü belirler. Fatih de bunlardan biri. Bunlardan birkaç örnek vermek gerekirse mesela ismi Yusuf'tu. Ancak diller onu Selahaddin Eyyubi diye andı. İsmi Alparslan'dı, Muhammed'di. Ancak diller onu Fethin Babası diye şahlandırdı. Yine 2. Mehmet'ti bizim bildiğimiz. O kendisi inandığı yolda yürüdü ve Fatih Sultan Mehmet oldu. O yüzden hani ilahi bir güç var mıydı? İşte ilahi gücü aslında bizim dünyaya geldiğimiz andan itibaren aslında her şey mucizedir. Biz kimini görürüz, kimini görmeyiz. Aslında her şey ilahidir. Kiminin farkına varırız, kiminin farkına varmayız. Daha doğrusu şöyle bir tabir kullanabiliriz. Her insan bir görevle doğar aslında. Kimisi konuşmayı çok iyi bilebilir, kimisi çok iyi kılıç kullanır, kimisi matematikte dehadır, kimisi belagatta ustadır. Ancak birçok insan kendi hazinesinin farkına varamaz. Varmadığı için de bu özelliği kendisine körelip gider. Bu bir ilahi özelliktir ancak fark edilmediği için biter, yiter, yok olur. İşte Fatih Sultan Mehmet'te Allah'ın verdiği birçok özellik kendi çabasıyla, kendi merakıyla ki bence Fatih'in en büyük özelliklerinden bir tanesi bu. Merakı doğrultusunda Fatih Sultan Mehmet oldu. Eğer merak etmeseydi o Fatih Sultan Mehmet olmazdı. Bence ilahi bir özellik Fatih Sultan Mehmet'te bu olabilir. Bir de ilahi özellik demişken şunu da tabii ki söylememiz gerekiyor Fatih için. Bir ayet var. Fatih Sultan Mehmet'in çok önemsediği. İnandığın yoldan asla vazgeçme. Bir yola çıkmışsan asla geri dönme. Ben Fatih Sultan Mehmet'in hayatı boyunca bunu yaptığını biliyorum. Çünkü Fatih Sultan Mehmet'i ilk saltanatından eden de İstanbul'dur. Ama bir cihan imparatoru yapan da İstanbul'dur. O hedefine doğru yürüdü ve hedefine doğru yürürken Tarık bin Ziyad'ın tabiriyle dünya kenara çekildi ve işte İstanbul dedi ona.
Peki Fatih Sultan Mehmet seçilmiş kişi miydi sizce?
Şimdi bazen mekan denk gelir, bazen zaman denk gelir, bazen ortam sizi hazırlar, bazen de hani bir deyim vardır ya, kader ağlarını örer. Hakikaten bazen kader ağlarını örer. Ancak sen o ağlar içerisinden nasıl geçebiliyorsan o şekilde ulaşırsın. Ya hezimete ya zafere. Bence Fatih kaderin ördüğü ağların çok iyi farkına vararak zafere doğru yürümeyi bildi.
Bir de hocam şimdi Fatih Sultan Mehmet'in askeri ve stratejik dehası döneminin çok çok ötesinde gözüküyor.
Evet.
Yaptırdığı toplar mesela, o İstanbul'un surlarını aşmak için yaptırdığı devasa toplar, onların kullanımındaki stratejileri, bunların hepsinin birleşimi, tamam strateji okey, eğitimden kaynaklanıyor, pratik zekasından kaynaklanıyor ama o kadar dönemin ötesinde ki insan şey demeden edemiyor. Ya bunun arkasında bir şey mi var? Fatih Sultan Mehmet <laughs> neden güç alıyor? İlham, nereden ilham alıyor? Yani Fatih'e İstanbul'u kazandıran anahtarın hakikati, sırrı ne acaba diye insan soruyor.
Ben Fatih İstanbul'u aslında şöyle ifade edeyim. Yani yaklaşık 25 yıllık bir çalışmam var Fatih üzerine. Artık belki de konuşabilecek her şey konuşuldu. Söylenebilecek her şey söylendi.
Ki siz Vatikan arşivlerine de hakimsiniz, biliyorsunuz.
Kaynaklardan, tabii Vatikan arşivlerinde de çalıştım. Ancak Fatih Sultan Mehmet'i bana göre İstanbul'un anahtarını eline veren en önemli özelliği azmi ve hesap yeteneği. Her şeyi hesap edebiliyor. Yani İstanbul surlarını hesap edebiliyor, İstanbul ahalisini hesap edebiliyor, o surları nasıl, neyin devireceğini hesap edebiliyor. Altta işte 3000 lağımcıyı Sırbistan'dan getirip, hani Sırp lağımcıyı getirip lağım kazmayı hesap edebiliyor. Ve birilerinin hani olmaz, imkansız dediğini, ben yapamam, ben basit bir top döküm ustasıyım, bunu yapamam dediğini, balistik incelemelerini ben yaptım diyerek 600 kiloluk topları döktürebiliyor. Bunlar basit işler değil, basit mevzular değil. Bir de şöyle bir özellik var. Bunu pek çok yerde dile getirdim, burada da söyleyeyim. Daha önce de aslında hep biz ne diyoruz? İşte havan topunun mucidi Fatih diyoruz. Hayır değil. Havan topu vardı daha önce de. Mucidi değil. Lakin daha önce bu kadar büyük toplar da dökülmüş, dökülmemiş de değil. Yani İngiltere'de bu kadar büyük topları dökmüşler, bir savaşta kullanmışlar ama karşı tarafta sadece bir tane tavuk öldürebilmişler. Neden? Çünkü atış menzilini iyi hesaplayamıyorlar. Atış aralığını iyi hesaplayamıyorlar. Nereye vuracaklarını hesaplayamıyorlar. Haliyle bu kadar büyük gülleyi attığı zaman da karşı tarafta hiç düşman askerine denk getiremiyorlar. Ama Fatih bunu yapmıyor. Fatih Sultan Mehmet bütün incelemelerini, hesaplamalarını daha Manisa sancağında çalışarak, yani çalıştıktan sonra İstanbul surlarının dibine geldiğimiz zaman Fatih'i tamamıyla her şeyini hazırlamış vaziyette görüyoruz. Yani Fatih İstanbul'un fethinde yeni bir şey ortaya çıkartmıyor. Manisa sancağında tüm bunları çalışıyor, dersini çalışıyor. Şöyle ifade edeyim, günümüzde de bazen Bunu biraz kişiselleştirebiliriz belki. Siz de bir kadınsınız. Ben de bir kadınım. Çoğu zaman ciddi bir mücadele verirsiniz hayatınızda. Ve sizin geceleri ne kadar uykusuz kaldığınızı, çalışırken bu ilmi elde ederken ne kadar güçlükle karşı karşıya kaldığınızı, nasıl mücadeleler verdiğinizi kimse bilmez. Ama sizi bir yerde gördüklerinde kim sizi elinde tuttu seni oraya çıkarttı derler size. Bence Fatih Sultan Mehmet'e biz bu şekilde haksızlık yapabiliyoruz. Yani hayatı boyunca daha 7 yaşından itibaren hayatının büyük bir sınavı başlamış oluyor. 7 yaşından 9 yaşına kadar, 9 yaşından 14 yaşına kadar, 14 ile 16 arası taht sınavı ve 16 ile 21 arası sürgün sınavı. Ve bütün bunların içerisinde küstüm, darıldım, gittim, psikolojim bozuldu, depresyona gittim meselesini yapmıyor Fatih.
Yok, sınavlardan ders alıyor işte.
Ders alıyor ve şöyle, ben şöyle önemsiyorum. Şimdi düşünebiliyor musunuz siz, biraz daha başa gidecek olursak aslında insanı yetiştiren kaderidir. Ama insanı varlığa götüren de kaderi, onu cihan imparatoru yaptıran da kaderi eğer ders alırsa, ama onu küskün, bedbaht, işe yaramaz bir şehzade haline de getirebilirdi. Onun tercihi muzaffer bir komutan olmaktan yanaydı ve bunun için çalıştı. O yüzden Fatih Sultan Mehmet'in ne batıda rakibi var dönemde ne doğuda bir rakibi var. Yetmiyor kendisine. Yani Batılılar onu şöyle ifade ediyorlar. Küçük yaşta bir ihtiyarın olgunluğuna sahipti. Çünkü neden? Dersine çalışıyor. Zaten bir tas şeyi olmuş, macerası olmuş ama hüsranla bitmiş ve bundan sonra Manisa'ya çekilmiş. Burada yapacakları aslında önemli. Çünkü ya olacaksın ya yok olacaksın. Başka çaren yok. Fatih de olmaktan yana kendisini tercih etti. Yani şunu izah etmek gerekir ki çalışmadan hiçbir şey olmuyor dünyada. Yani biz de Fatih'i biz bana göre Türkiye'de, dünyada tabii ki ne <laughs> haldedir bilmiyorum ama mesela Batılılar hayrandır Fatih Sultan Mehmet'e. Hani bir kısım Batılılar diyelim. Doğuda farklı şeyler söylenir belki. İşte İstanbul henüz fetholunmadı gibi bazı tezler dahi yapılır ama bence Türkiye'de biz Fatih'i İstanbul'un fethine sıkıştırıp bırakıyoruz. Bir de Peygamber Efendimizin hadisi şerifi mucebince zaten İstanbul'u alacaktı. İşte hadisi şerife mazhar oldu deyip Fatih'e haksızlık ediyoruz. Evet, o hadisi şerife mazhar olan kutlu komutandır ama o kutlu komutan olma yolunda ilerlediğini konuşmak, bilmek, anlamak gerekir ki bir kişinin 2. Mehmet nasıl Fatih oldu bunu bilelim.